Al babacığım. Gel bakalım. Yuttun mu? Gel üstünü de örtelim. Baba, ben sana bir şey söyleyeceğim. Ama utanıyorum. Bunca zaman bekledim babacığım. Belki de umudu kestin artık. Ama ben hiç kesmedim biliyor musun? Olacaksa onunla olsun. Onunla olmayacaksa da varsın olmayıversin dedim. Sonunda oldu baba. Beni gördü. Ben yani biz Reşat Hoca'yla kızının mürüvvetini görebileceksin yani babacığım. Canım babam benim. Gönül isterdi ki beni senden istesin. Rızanı alalım, elini öpelim. Ama nasip böyleymiş baba. Düğün de istemedi. Tamam dedim. Nasılsa sürüyor benim için de şenliği. Şükrediyorum baba. Her saniye şükrediyorum. Canım babam. Sen hiç merak etme, ben seni hiç bırakmayacağım, tamam mı? Seni hiç ihmal etmeyeceğim. Ne bu evden ne de senden ben hiç elimi eteğimi çekmeyeceğim, merak etme. Sen benim kıymetlimsin canım babam. Allah rahatlık versin.
Gelin hanım. Nikah ne zaman? Hı? Nikah şahidin belli oldu mu? Hayır olmadıysa ben seve seve yaparım. O kadar güzel yalancı şahitlik yaparım ki sen bile şaşırırsın.
Ne istiyorsun Zerrin? Ne yapmaya çalışıyorsun? Benim adıma mutlu olmak bu kadar mı zor geliyor sana?
Böyle gizli saklı yapmasaydın sevinirdim bile belki. Ama belli ki bana hiç güvenin yok. Ne o kız? Nazarım değer diye mi korktun yoksa?
Zerrin, o kadar yorgunum ki. Hiç seninle tartışacak halim yok. Ben yatıyorum.
Yatalak babana kim bakacak sen gidince?
Sana bırakıp gidecek değilim onu. Sen hiç merak etme. Gerekirse başka birinden yardım alacağım. Senden medet uman yok yani.
Onu bırakıp nereye gidecekmişsin hala?
Hı? Al buyur. Sen açıkla yeğenine.